Yağlı ciltlerde özellikle linoleik asit, yağ asidi bulunan sabit yağlar kullanılması gerekiyor. Linoleik asit, yağ asidi bulunan sabit yağlar ince yapılı yağlardır. Mesela aspir yağı gibi. Avokado yağında da linoleik asit vardır. Onda oleik asitle linoleik asit böyle dengededir esasında. Bir de alfa linoleik asit yani ALA içeren, yağ asitlerini içeren yağlar da yağlı ciltlerde kullanılabilir. ALA içeren sabit yağlar astrenjan yani büzücü etkileri vardır. Yani gözenekli ciltlerin yağlı ciltlerde gözenekleri sıkılaştırma etkisi vardır. Onları da örnek olarak kuşburnu çekirdeği yağı, kenevir tohumu yağı, bunları örnek verebiliriz. Hatta yağlı ciltlerde jojoba yağı da kullanılabilir. O sıvı bal mumudur. Onu da gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz.